Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa.
Şşş. Sino. Hadi kalk lan. Hadi. Kalk kalk.
Ne?
Kalk hadi kalk. Gidiyoruz hadi. Saat geldi. Saat geldi hadi. Ben diğerlerinin mamına gideceğim şimdi. Hadi.
Yeni D N A, rapim ile gir balansa, yine disco viski toz duman.
Hadi kalkın. Şşş. Hadi hadi. Şşş. Kalkın lan. Niye fuhuştan yakalanmış gibi bakıyorsun oğlum, salak mısın sen?
Yılan gibi kafası var o çocuğun. Şunun tipine bak.
How can I persuade you that my affection, that my affection?
Yeni kapıya gelen şu
Geliyor.
O bir dünya yıldızı.
Kapıyı açamadım ya.
Akmıyorsa da damlıyor.
Bu ne lan? Bunlar martı mı?
Ha, martı oluyor.
Aga aşağı itiyorsun, tamam mı? Aşağıda open yazıyor. Böyle bastım. Böyle bastım, kaçırmayınca ben geri döndüm. Dayı geldi. Şöyle yaptı, açtı kapıyı. Rezil oldum ya. Bu da beni toplamak için şey diyor. Bak dayı nasıl açtı hemen.
Hayır, senin kendin düşünmen lazım, tamam mı onu?
Neyi?
Ben buraya ilk defa gelmişim köyden. Ya açamazsam demen lazım onu.
Aga ne bileyim ben. Open yazıyor. Alta doğru ittim ben pat diye. Açılmadı anasını satayım. Ben de <laughs> bıraktım sonra. Aa bizimkiler neredeymiş falan yapıyorum böyle.
<laughs> Buraya var ya tüy koyuyormuşum böyle.
Darlandım. Aha.
Şa
Burada çok bir şey yok zaten ya.
evet.
Wow.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Aldım, kadına şiddet yaptı orada. <laughs> Pardon dedim mi lan?
Ne pardon oğlum?
<laughs> Dedim mi? E pardon çıkalı eşekler çoğaldı. Taksi, taksi, taksi.
Wow. Murk, İstanbul Murk. Dan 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 dan.
İçime de.
Gitsene.
Yak.
İstanbul bana göre değil ya. Bir kere bastım, takıldım anasını satayım.
Takıldı, çıkamadı.
Hareketi yap, hareketi. Kapatam.
Ne hareket? Tamam oğlum işte. Yo benim hareket bu bak. Böyle buradan doğru gel. Şöyle açıktan gel. Beni göstermeden gel.
He şöyle.
Tuni çaycı. Tuni çaycı. Oo. Çok garip insanlar var burada. <laughs> Permalı permalı adamlar. Allah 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 uçacağım ben. Bir şey söyleyeyim mi? Ben buradan tek parça dönemem. <laughs> Ben bu hareket.
Oğlum.
Ben bu hareketlerle vallahi.
Bak geldin yarım saatte üç tane şey öğrendin.
Çay sen bunu izlersin. Sen biliyorsun, sen önden gidiyorsun. Bak seni döverim çocuk.
Adama diyorum ki onuncuya diyorum bekle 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 bak bekle al kaybettik şimdi ne yapacağız?
Seni döverim çocuk. Bence buradan gittiler. Buradan olsa hemen görürüm.
Ben de böyle giderken gördüm. En iyi sen biliyorsun İstanbul'u ya tamam.
Evet şimdi nerede?
Onlar değil lan şu ta en uzaktaki bak.
Ekrem İmamoğlu bize yardım et.
Şimdi onların naneyi yemedim bekle.
Oğlum ben bastırıp...
İyi çek şu salağı. Bütün millet görsün. Geri zekalı bu.
Neden bizi bırakıp gittin?
Ben ne yaptım? Oğlum yolunu bilmiyorsunuz mu? Yol yazıyor.
Nereden biliyoruz biz her gün buraya mı geliyoruz?
Kocaman yazıyor bak, Taksim Meydanı yazıyor.
Grubun en zengini sen diyorlar.
Bak çek.
Oğlum adamın şifresini göster.
yirmi lira.
Kardeşim yeter böyle olmasın ya.
Tuna'ya sor.
Nasıl kızıyorum ama.
Tuna.
Bu binalar ne zaman yapıldı? Lan ama ha kimsenin aklına gelmedi bu espri değil mi? Lan koşmayın lan.
Evet Yunus Bey, şimdi ne yapacağız?
Buradan gezeceğiz biraz İstanbul'da. Daha yeni geldik. Tayfa çok heyecanlı şu an. Bak heyecana bak. Nasıl heyecanlı.
Çaycı önden gidiyor.
Fena heyecan.
Arkadaş İstanbul'u biliyor. Özellikle onu çek. İstanbul'u biliyor.
He biliyor.
Önden önden gidiyor.
Şu an neredeyiz Tuna?
Taksim Beyoğlu meydandayız.
Şimdi diyecekler ki neden böyle geziyorsunuz? Evimiz Avcılar'da. Önce burada biraz gezeceğiz. Yarın ve Perşembe günü dolu olduğumuz için bugüne gezmeye yarın.
Sen bütün, bütün köylülüklere takılmadın. Bu adamlar niye bu kadar salak, neden bu kadar cahil demeyecekler de bunu mu soracaklar? Arkadaşlar kılavuzu kargolunun burnu boktan çıkmazmış. Ha kılavuz.
Bugün böyle gezme dedik. Yarın Şanzelize Kafe Alaaddin'deyiz. Perşembe saçlarımı iki haftadır uzatıyorum bunlar için. Bok gibi saçım var. İki videoyu bok gibi saçla çektim. Hatta üç dört videoyu öyle çekeceğim. Perşembe günü de yani bir girmeden anlatayım.
Ya harbiden bir şey anlatıyorsun.
Oh geldim dur. Perşembe günü de Kadir Alkan'dayız. Orada bir videomuz olacak.
Ne tarz bir video?
Remake olacak. Onun dışında saçım kesilecek. YouTuber sayılacağız artık. Salı günü de yani yarın Kafe Şanzelize Alaaddin ee, sinek avlayan bir kafeyi bir idol haline getiren kişi.
O kim, biraz aç biraz. Kim o?
Onunla Şanzelize, Şanzelize kafenin tanıtım videosunda gördük.
Hangi videoda gördük biz onu daha önce? Kim olarak gördük?
Daha önce yaptığımız sanırsam V dört ya da V beşti. Kült bir eser yaptık. İnsanlar tarafından çok beğenildi. Biz de abimiz de bizi gördü, beğendi. Beraber video çekmek istedik. Onunla da yarın remake yapacağız.
Kenara gel öleceğiz yoksa.
Onun dışında bir de kendisi bir metin bir metin yazarı olduğu için ben evlendim, çoluk çocuğa karıştım, yarım kalan hikayelerim var dedi.
Bir metin yazarıymış, öyle kulağımıza geldi.
Bunları sizle birlikte gerçekleştirelim dedi. Dedik eyvallah abi, isteğin emrindir falan filan.
Seksi adamlara bak.
<laughs> Bu adamlarla yarın güzel güzel oyunlar oynayacağız. Yoğun bir hafta var. Cuma'da dönüş. Bazılarımız kalacak, bazılarımız dönecek.
Çok konuştun şimdi, kes bir hareket yap, orayı keselim hemen. Tak. Aydın, İstanbul'a geldik bugün, yarın Şanzelize Alaaddin, ondan sonra Kadir Alkan.
Evet.
Önümüzdeki maçlara nasıl olur yani?
Temennimiz önümüzdeki yaptığımız videoların güzel olması neticesinde eğlence. Vlog ne anlatıyorsun lan?
Dur aga, bölme aga, dur.
Önemli bir şahsiyetim oğlum, dur. Onun öncesinde benim tek dileğim var. Burası beni çok yordu. Cidden insanlar burada çok hızlı, ben yavaş kaldım. Bir de elimizde bunlarla olmuyor.
Aynen bunlar böyle.
Bir dinlensek iyi olur.
Kiliseye geldik.
Biraz da kültür. Sessiz. İmam oturuyor. Vaaz yeri.
Çok
Değişik bir mekan.
İşte geliyor.
Ali mum dikmeye mi gidiyor? Gavur tohumu.
Sanki bir şeyden anlıyor. Gidiyor okuyor bir şeyler yapıyorlar.
El dokanma oğlum her şeye. Para mı aldın?
Mum nasıl dikiyoruz? Mumu nereden aldın ya? Ben geçen diktiydim mumu buraya.
Oğlum şarkı.
Arkadaşlar, etik bir şey yapmıyorsunuz. Bunun içindeki tamam şeyi ne yapacaksınız görüntülersiz?
Görüntüyle alakası yok.
Bunun içindeki görüntülere bakıyorsunuz. Böyle bakıyorsunuz.
Tamam silelim.
Arkadaşlar şarkıyı beğenmedik, çıkıyoruz.
Sen parmakladın diyor oldu lavuk.
Görüntüyü diyor ya.
Görüntüyü demiyor aga, parmak attın oraya.
Bızıklıyor oraya salak salak.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten çok kırıldım. Hani dinde hoşgörü vardı. Bizi kovdular.
Bu Hristiyanlıkta hoşgörü yokmuş. Dışarı çıkın dediler.
Sar, sarmadı. Sarmadı.
İstanbul'daki rehberimiz var mı eklemek istediğin bir şey?
Çok da fazla yok yani, burada İznikli köylülerle birlikte <laughs> devam ediyoruz. O yüzden Yunus Emre Balcı'nın arkasındayız her zaman.
Destekler için teşekkürler. Eve gitmek istiyorum, duş almak istiyorum. Kalabalık bir şehir. İnşallah hafta sonu kalır. Takılırız.
Gelsin gacılar, önceden acılar, şimdi gacılar. Zıbap züb züb. İyi gidiyor işte. Böyle bayırdan iniyoruz.
Привет, как дела?
Kalk kalk.
Neler düşünüyorsun?
Sana peki almalıyım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Adım İbrahim.
Nerelisin?
on dokuz Mayıs'lıyım. Adanalıyım.
Amınıyım he.
yedi yaşındayım.
Halimize bak. Bizden daha zengin. Muhtemelen bizden daha zengin direkt. Biraz iman almaya geldik. Tarihi gezmeye geldik. Takılıyoruz şu an. Kapat.
Ben bir